Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı Teknik Direktörü Nihan Su, 7-0 kazandıkları Galatasaray maçının ardından konuştu. Çok önemli bir akşamda toplumsal mesaj verildiğini söyleyen Su, takımın da günden güne daha iyi olacağını ifade etti.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tarihi bir günde bizlerle birlikte olduğunuz tüm spor severlere de güzel bir oyun izlettirdiğimizi düşünüyorum. 3 aydır kurulan bir şubeyiz ve kızlarımız bugün sahada istediğimiz oyun kalitesini yerine getirdi. Rakibimizi de bu anlamda iyi analiz etmiştik ve ortaya iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. İşin tabii bu sportif yanı, diğer taraftan baktığımızda toplumsal olarak vermemiz gereken bir mesaja değinmek istiyorum. Kadına şiddete son temalı bir organizasyona katılmaktan dolayı da kendi adıma, şahsım adına, ekibim adına ve camiamız adına da çok mutlu olduğumu ifade edebilirim. Tabii ki isteriz. Biz gelecek teklifleri değerlendirmeye açığız. Sonuçta büyük camialar daha fazla ses getiriyor. Önemli olan kadınlarımızı daha fazla bu tip sahalarda buluşturabilmek. Ama şu bir gerçek ki biz Fenerbahçe camiası olarak her alanda olduğu gibi kadın futbolunda da hızlı adımlar atarak, doğru adımlar atarak zirvede yerimizi almak istiyoruz. Umuyorum önce tabii ki kurallarımız çekilsin, önce playoff'lara kalalım. Sonrasında ise biraz daha takım şekillenecektir diye düşünüyorum ve o zaman belki bu soruyu daha net cevaplayabilirim.
Yani tabii ki çok gurur verici. Takımın en küçükleri biziz. Bu yaşta burada olmak çok iyi, çok gurur verici bir şey. Takımımızda herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Herkes abla kardeş gibi. Yani hiç aramızda sıkıntı yok. Çok iyi bir takım olduk kısa sürede kurulsa da. Hep birlik beraberlik içindeyiz. Teşekkürler.